Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben Denizli'deyim. Denizli'de size güzel bir çekim yapıyorum. Bakın. Sevgililer Günü'ne özel. Buyurun arkadaşlar. Benim can arkadaşımın dükkanı. Size şöyle bir kısa video çekmek istedim. Çok güzel tasarımlar var arkadaşlar. Çok. Buyurun. Gümüş evi.
Çocukları biraz erken yatıracağız diye uğraşıyoruz.
Gümüş evi. Sevgililer Günü'ne özel bu video. Sevgililer Günü'ne özel. Arkadaşlar bakın. Harika. Özel siparişler alınır arkadaşlar. Telefon numarasını ben şeyin videomun altına bırakacağım. Oradan alıp özel sipariş verebilirsiniz. Özlem Gümüşevi. Aziz Allah, ezan okunuyor. Arkadaşlar keyif var. Tesbihlerimiz. Şöyle. Şöyle çok güzel modeller var arkadaşlar. İnanılmaz, inanılmaz derece güzel. Bayılıyorum ben bu arkadaşımın takılarına. Şöyle yavaş yavaş çekiyorum özellikle. Evet arkadaşlar. Bakın. Can arkadaşımın dükkanı burası arkadaşlar. Çok sevdiğim Can ciğer arkadaşımın dükkanı. Bunların bazılarında tasarımlarını oğlum yapıyor.
Takı tasarım atölyemiz var. Orada oğlum tasarlıyor. Özel sipariş alınıyor. Ve oğlum tasarlıyor. Şimdi buraya geçelim. Bakın arkadaşlar. Şunlara bakın. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın.